Abi hoş geldin.
Hayırdır?
Tesadüfen arkadaşlar geldi, kamerayı tutuyorlardı.
Hocam hoş geldin.
Murat'ın bu
Murat.
Ha, siz misiniz?
Evet.
Tamam.
Vallahi siz de tam bunun üzerine geldiniz abi.
Ya daha bende var, ben geçeriz birilerine ama topluyoruz biz. Daha var, tamam mı?
Allah razı olsun. E sen de de isim neydi?
Öğretmenim Sedat sen.
Sedat hocam. Sedat hocam.
Biz de topladık. İyi olur, iyi olur. Titizim ben de bu konuda.
Allah razı olsun.
beş bin Evler Mahallesi'nden topladık arkadaşlarımızla. Onlar e, tekerlekli sandalye aldılar. E, teslim ettiler gerekli kişilere. Eşim üç okulda topladı. Şey, üç tane aldı. Bin kaç kiloydu? altı yüz elli kilo topladı. Hem çevreye yararı var, e, çevre kirliliğini önlüyor. Hem de engelli insanlara yardım et-, etmek açısından güzel bir proje.
Mavi Kapak projesi hem geri dönüşüm e, açısından hem de çevre temizliği açısından, çevrenin e, güzelleştirme açısından çok yararlı, faydalı. Ayrıca engelli kardeşlerimize bir nebze de olsa yardımcı olmuş oluyoruz. Bu bakımdan da sevindirici. Burada e, ben Karabük'te bu olayın çok e, benimsendiğini gözlemledim. Çünkü e, yediden yetmişe herkesin topladığını siz de şehri gezerseniz rahatlıkla görebilirsiniz.
Engelli olarak.
Murat Bey'in evet bu konuda duyarlı ol, olması bizleri sevindiriyor. Yani aslında diğer dernek olarak da bu arkadaşlarımızın derneği var. Derneğin de bu işe katkı sağlaması bence çok önemli.
Bunlar nedir?
Bunların hepsi kabal aldık. Kabal aldık yalnız. Hepsi.
Bunların hepsi kapalı araba, araba aldınız değil mi?
Evet, evet, evet. Kabal aldık. Ne bu duruyor? Yürüyemiyor. Buna akülü araba aldık. İki tona. Bu da aynı. Aynı sana. Elvan. Bu da burada para topladık. Payla aldık bunu. Bunun arabası vardı, bozuktu. Arabası bu işte. Ee, bunu aldık, bunu da yaptıracağız. Aküleri bitmiş, akülerini yaptıracağız. Bunu yeni ara araba aldık. Bunu da başımızıyla vereceğiz.
Beş yıllık resimler isterseniz. Tamam.
Bu iki senelik bir yani iki senelik bir çalışma. Sadece bu bir aylık iki aylık değil. İki, iki senelik yani. İki seneden beri biz bunu sağ olsunlar burada. Bizim bir, bir Gülben ailesi çok büyük bir aileyiz. Bana yardım ediyorlar, destek oluyorlar. İşin e, mutfağında abilerim var. Onlar bana hazırlıyorlar. Ben dışarıda bağ, bidonları bağlıyorum. Kapağı götürüyorum. Burada değerlendiriyoruz, tartıyoruz, kutuluyoruz. Sağ olsunlar tırlarla İstanbul'a gönderiyoruz. Hiç para vermiyoruz. Tırlarla İstanbul'a gönderiyoruz. İstanbul'da aşçımız var. Aşçımız alıyor. Onu insan Esenler Belediyesi'ne veriyor, teslim ediyor. Belediyenin arabayı alıyor. Arabayı e, tırlara veriyor. Buraya getiriyor. Buradan da biz bize mesela bize geliyor. Özürlü mesela bana geliyor, raporum var. Bana yardım et diyor. Ben de arabayı alıyorum. Annesini alıyorum. Evine kadar bırakıyorum arabayı. Yani amacımız o yani. Bir hayır yani. Şimdi ben iki bin yılında çatıdan düştüm. Ben kaptanlarım şirkette çalışıyorum. Çalışıyordum. İnşaattan düştüm ben on beş metre. Ee, yoğun bakımda kaldım. Yoğun bakımda kaldım. Konuşmam biraz e, peltek.
Oradan kaynaklanıyor.
Evet. Buram açıldı. İki ay komada kaldım ben. Ee, komada kaldığım zamanlarda bacağım kırıldı. Yürüyemedim. Unutmuşum ben. Kendime geldim. İki ay sonra kendime geldim. Yürüyemiyorum. Buraya geldim, eve geldim. Çarşafla İstanbul'a gittim. Elletler beni çarşafla fizik tedavi servisine gittim. Hastaneye gittim. Şey, Erenköy fizik tedavi gittim. İki ay orada yattım. Orada yürümeyi öğrendim. Ee, orada yürümeyi öğrendim. Sonra buraya geldim. Karabük'e geldim. Ee, kaptanın işte şirkette çalıştım. Sonra kriz oldu. Oradan çıkardılar. Başka bir yere girdim. Oradan da çıkardılar. Buraya Gürmen'e başvurdum. Ee, burada çalıştım. İşte, üç seneden çalışıyorum Allah'a şükür. Sonra burada baktım bir kapak olayı var. Kapak olayı var da hani bu kadar pahalı değil. Hani gelen giden atıyor yani. Mesela su içen atıyor. Biz onu biraz hareketlendirdik yani. Sadece yaptığımız o. Ben bir ton astım. Sağa sola bir tane astım.
Bütün sokaklardaki bidonları sen bastın.
Çoğunu. Benim hepsini ben hepsini ben bana yardım eden var bak. Sadece ben değilim bak. İşte evet elle başım benim. Elle başım. Bana bak. Lala dayı var kaya başında. Lala dayı var. Yani sana demesin yarın bir gün. Ya Murat sen para topladın bizden de işte veya ben para topladım. altı yedi milyar para topladım. Sen para ne yapıyorsun? Yiyor mu içiyor mu? Yani olmasın yani çünkü.
Biz ilk başta tabii arkadaşımızın dediği gibi bir sosyal sorumluluk projesi gibi bir şekilde başladık. Tabii arkasından devamı geldi. E, firmamızın tabii buradaki yeri e, bizim İstanbul'da tabii bizim e, depolarımız olduğu için gidip gelirken tabii biz bu kapaklarda tabii destek oluyoruz. E, manevi destek giderken ve gelirkenki kısmında. E, tabii diğer bizim Araç'taki bu Safranbolu'daki fabrikamızın haricinde Araç ve Kastamonu'da fabrikalarımız mevcut. E, oradaki diğer çalışan arkadaşlarımız, e, yaklaşık bin altı yüz tane çalışan arkadaşımız var. Hepsinin bir bu işte bir emeği var diyebiliriz. E, bir sosyal sorumluluk projesi gibi. E, hepsine teşekkür ediyoruz tabii yardımlarından ötürü.
Allah, Allah razı olsun.